Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte patlıcan yemeğinin en lezzetli ve en kolay halini paylaşacağım. Ve üstelik oldukça da sağlıklı bir yemek. Zeytinyağı ile yapılan ve kendi suyunda pişen bu yemeği mutlaka sizler de deneyin derim. Buyurun sizlerle birlikte yemeğin yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler dilerim. Yemeğin yapımında dört adet patlıcan kullanacağım. Gördüğünüz gibi ince ve uzun patlıcanlar ve asla çekirdek yok içerilerinde. Mutlaka çekirdeksiz patlıcanlar tercih edin ve bu mevsimde zaten çekirdekli patlıcanlar olmuyor. Uç ve baş kısımlarını temizlemiş olduğum patlıcanları sebze soyacağıyla pijamalı bir şekilde şeritler halinde soymaya başlıyorum. Patlıcan silkme yemeği oldukça e, pratik ve oldukça sağlıklı bir yemek ve Bergama çığırtmasına çok ama çok benzeyen bir yemek. Birkaç püf noktası haricinde, yani detayları haricinde aynı yemek diyebilirim. Şimdi patlıcanları güzelce soyduktan sonra ortadan ikiye bölüyorum ve e, gönlümce şekil veriyorum. Sizler istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben biraz parmak boyutunda doğramaya dikkat ettim ki tencerede dizerken daha şık görünebilsinler. Doğramış olduğum patlıcanları derince bir kasenin içerisine alıyorum ve bu kasenin içerisine bir tatlı kaşığından biraz fazla tuz ilavesi yapıp üstünü geçene kadar su dolduruyorum ve üzerine bir ağırlık kapatıp suyun içerisinde on beş dakika kadar acı suyunu salana kadar bekletiyorum. Su ilavesinden sonra şöyle tuzun her yerine değmesi için güzelce bir karıştırdım patlıcanları ve ağırlığı kapatıp patlıcanları bir kenara aldıktan sonra bir büyük baş soğanı piyazlık olacak şekilde doğramaya başlıyorum. Bu yemekte soğanların gözükmesi daha güzel oluyor. Genelde ben zeytinyağlarda biraz iri kıyım seviyorum soğanları ama sizler küçük görünmesini ya da hatta hiç gözükmemesini istiyorsanız olabildiğince minik minik doğrayabilirsiniz. Şimdi hızlıca doğramış olduğum soğanları tencerenin zeminine yerleştiriyorum.
Tencerenin zeminini tamamen soğanlarla kaplıyoruz. Soğanı ben tek kat seriyorum. İsterseniz ikiye bölüp iki kat olarak da e, yerleştirebilirsiniz soğanlarınızı. Şimdi soğanları yerleştirdikten sonra iki adet bol sulu domatesi doğramaya başlıyorum. Domatesleri de iri yapacağım. E, olabildiğince iri iri olmasına dikkat edelim ki böyle yemeğin içinde kendini gösterebilsin. Şimdi hızlıca domatesleri de doğruyorum ve domatesin bir tanesini alt zemine, bir tanesini de patlıcanların üzerine olmak üzere iki parçada tencereye yerleştiriyorum. Kullanacağım bütün sebzeleri dilimleyip sizlerle birlikte tencereye yerleştiriyorum. Oldukça pratik gördüğünüz gibi. Şimdi süzüp iyice yıkamış olduğum patlıcanları sizlere göstermek istiyorum. Mutlaka süzdükten sonra iyice yıkalım ve tekrar süzelim. Suyu tamamen akmış olsun. Şimdi hızlıca yemekte kullanacağım biberleri doğramaya başlıyorum. Bir adet kapya biber, üç adet de yeşil sivri biber kullandım. Sizler dilerseniz sadece yeşil biber kullanabilirsiniz. Biberlerin tamamını ince ince kıyıyorum. Özellikle kapya biberi en uç kısımdan en baş kısma doğru ince ince dilimlemeye başladım. Üst bölümleri geniş ve kürdan şeklinde olacağı için yeşil biberleri de aynı şekilde doğruyorum ve bu şekilde de yemeğe görsellik katmış oluyorum. Şimdi biberleri doğradıktan sonra bir miktarını taban zeminine, bir miktarını da patlıcanların üzerine olmak üzere biberleri iki parçada tencereye yerleştiriyorum. Evet, şimdi biberleri yerleştirmeye geldi sıra. Biberleri gelişi güzel zemine yerleştirdikten sonra hızlıca patlıcanları dizmeye başlıyorum. Patlıcanları gelişi güzel yerleştirebilir ya da benim gibi çiçek açılımıyla dizebilirsiniz. Bu yemekte yayvan bir tencere her zaman tercihiniz olsun. Derin değil ama yayvan olsun. Buna önem gösterelim. Patlıcanları çok sıkış sıkış olmayacak şekilde tencereye yerleştiriyorum ve ortasına az önce ayırmış olduğum bir adet domatesi ince ince dilimleyerek yerleştiriyorum.
Dilerseniz benim gibi böyle ince dilim yapmayabilirsiniz. Ben görsellik adına bu şekilde yaptım ve güzel göründüğünü düşünüyorum. Az önce doğramış olduğum gibi daha e, ufak dilimler halinde doğrayabilirsiniz ya da küçük küçük küpler halinde de doğrayabilirsiniz. Şimdi domatesleri yerleştirdikten sonra kalan biberleri de patlıcanın üzerine diziyorum ve sarımsakları dilimlemeye başlıyorum. Toplamda iki tane dilimledim gördüğünüz gibi yemeğin üzerinde. üç tane de elimde var. Şimdi o üç sarımsağı da halka şeklinde üzerine dilimleyeceğim ve artık yemeğin hazırlık aşamasını bitirmiş olacağız. Ve üzerine tuzunu, baharatını ilave ettikten sonra yemeği pişirme faslına geçeceğiz. Yemekte domates kullandığımız için gördüğünüz üzere bir tatlı kaşığı şeker ilavesi yaptım, asit dengesini düzenlesin diye. Ve bir tatlı kaşığı da pul biber ilavesi yaptım. Dilerseniz eklemeyebilirsiniz tabii ki. Ve yaklaşık bir buçuk iki çay kaşığı kadar da tuz ilavesi yaptım. Tuzu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuzu çok atmanıza gerek yok. Şimdi yaklaşık çeyrek çay bardağından biraz fazla zeytinyağı gezdiriyorum yemeğin üzerinde. Yaklaşık yarım çay bardağına kadar ilave edebilirsiniz ama çok fazla yağ ilave etmeyelim ki böyle yağın içinde yüzmesin patlıcanlarımız. Mutlaka yağ dengesini güzelce ayarlayalım. Evet, hiç su kullanmadan kapağı kapatıyoruz. Kesinlikle bu yemekte su kullanılmıyor. Birinci püf noktası bu. İkinci püf noktası da bu yemek asla karıştırılmıyor. O yüzden patlıcan silkmesi deniliyor. Silkeleyerek pişiriyoruz bu yemeği. Hafif sallayarak tencereyi ki onu da ilerleyen safhalarda göstereceğim. Ara ara şöyle sallayarak yemeğimizi karıştırmadan pişiriyoruz. Yemeğimiz kaynayana kadar orta hararette, kaynadıktan sonra en kısık ayarda pişene kadar bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi yemek sulanmaya başladı. Yaklaşık kırk kırk beş dakika içerisinde yemeğimiz pişiyor. Belki bir saati de bulabilir. Kontrol edersiniz ama lütfen karıştırmayın. Yine birazdan son sirkeleme işlemini yapacağım ve pişmişliğini kontrol ettikten sonra tencerenin altını kapatıp iftara kadar dinlenmesini bekleyeceğim. Evet, yemeğim pişti. Oldukça da güzel kokular geliyordu mutfaktan. Gerçekten tadı, kokusu, her şeyiyle dört dörtlük bir yemek. Şimdi yemeğin altını kapatıyorum ve yaklaşık yarım saat dinlendirdikten sonra sizlerle birlikte servis ediyorum.
Yemeği dinlendirdikten sonra servis kasesine alıp ister ılık ister sıcak taze ekmeğinizi bana bana yiyebilirsiniz. Su kullanmadık. Güzel zeytinyağımızı kullandık. Fazla baharat kullanmadan misler gibi patlıcan yemeği yaptık. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.